İnternetten 10 wattlık bir el telsizi aldım bunu kullanabilir miyim? Kesinlikle hayır kullanmamanız gerekir. 10 wattlık el telsizlerinin piyasada satılıyor olması sizin bunu 10 wattta kullanabileceğiniz anlamına gelmiyor. Amatör telsizcilik yönetmeliğine göre el telsizleri 5 wattı geçmemeli. Bunun da çok güzel bir açıklaması var aslında. Herkesin 5 watt el telsizi kullandığı bir ortamda 10 wattlık bir el telsiziyle çıkış yaptığınızda diğer insanların iletişimine enterfere edebilir, çağrılar üst üste binebilir ve başkalarının iletişimine engel olabilirsiniz. Aynı kural PMR telsizler için de geçerli. PMR telsizler 0.5 watt'la ve sökülemez antenle sınırlandırılmıştır. Bunun amacı kısıtlı olan frekansları küçük bir alanda çok fazla insanın özgürce kullanabilmesi içindir. Kurallar bizim özgürce iletişim kurabilmemiz içindir aslında görüşmek üzere. Bu tarz içerikler hoşunuza gidiyorsa bu sayfayı takip etmeyi ve YouTube kanalımızı ziyaret etmeyi unutmayın.